Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomuzda Tether'ı değerlendireceğiz. Öncelikle Tether nedir ona bakalım. Tether 2015 yılında Tether Limited şirketi tarafından piyasaya sürülmüştür. Tether USDT kısaltmasını kullanan kripto para birimi ABD dolarına bağlı stabil bir coin'dir. Yine Tether Limited şirketi her bir Tether birimine karşılık şirketin kasasında ABD doları bulundurduğunu taahhüt etmektedir. Tether kripto para biriminin değeri her zaman 1 USDT eşittir 1 ABD doları olacaktır. Fakat arz talep dengesi bozulduğunda bu oran çok küçük miktarda değişmektedir. Tether reel para biriminin blockchain teknolojisi ile kullanımını sağlamaktadır. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bankalarda ve katılım bankalarında döviz alımlarında, yani dolar, euro alımlarında %1 vergi var. Bununla beraber banka makas aralıkları var. Yani 1 dolar aldığınızda yaklaşık %2'lik bir kaybınız oluyor. Bu da neredeyse 10 kuruşa tekabül ediyor. Özellikle döviz alım satımı yapmada yatırımcılar büyük bir zarara uğruyor. Şimdi burada Tether var. Tether dediğim gibi ABD dolarının kripto para karşılığıdır. Bu grafiğimizde ABD doları ve birkaç firmadan almış olduğum Tether fiyatlarını karşılaştıracağım. Şu görmüş olduğunuz yeşil çizgi ABD doları, görmüş olduğunuz gibi an itibariyle 6.85 seviyesinde bulunuyor. Yine Tether'lar ise firmalara göre farklılık gösteriyor. Yine şurada 6.95, 6.97, 6.98 ve 6.95 şeklinde bulunuyor. Yani dolar ile kıyasladığımızda 5-10 kuruşluk bir fark oluşuyor. Dolar TL ile bu Tether'lar arasındaki fiyat farkına takılmayın. Bu fiyat farkı hem alımda hem de satımda mevcut bulunduğu için sizin herhangi bir zararınız olmuyor. Firmalara göre de değişiklik gösterebilir. Bu yönüyle buraya da takılmayın. Çünkü alım yaptığınız noktada dolar TL arasındaki makas devam ediyor. Bu yönüyle herhangi bir kaybınız olmuyor. Yine Tether Türk lirası ile dolar TL'yi karşılaştıralım. Grafik üzerinde görmüş olduğunuz gibi birbirine benzer bir şekilde hareket ediyorlar. Tabii Tether'da biraz daha volatilite yüksek. Yani burada daha fazla dalgalanma oluyor. Özellikle alsatçılar için iyi fırsat oluşturabiliyor. Dolar TL ile Tether grafiğinin birbiriyle paralel bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Dediğimiz gibi fiyatları arasında değerli arkadaşlar 10 kuruşluk ya da 5 kuruşluk bir fark bulunuyor. Tether'lar firmalara göre farklılık gösterebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi yükselen trend çizgisi dahilindeki hareket devam ediyor. Burada Tether'da ilk desteğimiz 6.92, onun altında 6.85 desteği bulunuyor. Eğer burayı da kırarsa aşağıda 6.77 desteği bulunuyor. Yine yukarıda direnç seviyelerine baktığımızda 7 direncimiz var yukarıda. Onun da üzerinde 7.05 direnci, daha da yukarıda 7.12 direnci bulunuyor Tether'da.
Portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum ve Tether alabilirsiniz. Ayrıca %1 vergi olmadan ve banka makası ödemeden kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada komisyon tutarı alımda sadece binde 35'tir. Ben kendim bitlo.com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olursanız hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.